Merhabalar sevgili 3. sınıflar. Hayat bilgisi dersi 5. ünite. Ülkemizde hayat ünitesi, yönetim birimlerini tanıyorum konusuyla beraberiz. Evet, ne öğreneceğiz arkadaşlar bu ünitede? Ülkemizde değişik yönetim birimleri var ülkemizi yöneten. Bunları öğreneceğiz arkadaşlar. En yukarıdan başlayacağız. En aşağıda mahalle, köy, köye kadar bütün yöneticilerimizi öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz hangi ülkede yaşadığımızı artık herhalde bilmeyenimiz yoktur. 3. sınıfa geldik çünkü. Türkiye'de yaşıyoruz. Ülkemizi kimler yönetiyor? Cumhurbaşkanı, halk tarafından seçilen Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı tarafından atanan bakanlar yönetiyor. Ondan sonra ülkemizde değişik idari bölümler var. Ülkemiz illere ayrılmış. Ardından ilçelere ayrılmış. İlçelerden sonra kasabalara ayrılmış. Kasabalar köylere ayrılmış ve mahalleler olmak üzere değişik idari bölümlere ayrılmış ki yönetim, hizmet halka kolay bir şekilde ulaşsın diye arkadaşlar. Şimdi en başta illerden başlayalım. İller, ülkemizde kaç tane il var biliyor musunuz çocuklar? Evet, kaç tane? Evet, 81 tane ilimiz var arkadaşlar. Mesela bu illerden birkaç tane örnek verebilir misiniz? Evet, İstanbul var, en kalabalık ilimiz. Konya var, başka? Mesela Balıkesir var. Evet, şimdi arkadaşlar illerimizi valiler yönetir. İlçeleri kaymakamlar yönetir. Kasabaları belediye başkanları, köy ve mahalleleri muhtarlar yönetir arkadaşlar. Şimdi biraz önce illere örnek vermiştik 3 tane. Neydi bunlar? İstanbul, Konya, Balıkesir. Mesela 3 tane örnek bunları verdik. İlleri kimler yönetiyordu arkadaşlar? Valiler yönetiyordu. Bu yönetici kimdi? Valiler. Valiler kim tarafından? Halk tarafından mı seçiliyordu? Hayır. Halk seçmiyor arkadaşlar. Valileri hükümetler atıyor. Hükümetimiz atıyor yani. Cumhurbaşkanı ve bakanlar atıyor arkadaşlar. O yüzden halkın seçmediği, yani hükümetin atadığı kişilerdir valiler. İllerin yöneticileridir. Ayrıca il ve ilçelerde valilere, hükümete yardımcı olarak halkın seçtiği belediye başkanları da var arkadaşlar. Bunlar ne yapıyorlar? İşte temizlik hizmetlerini yürütüyorlar. Ondan sonra sağlık, çevre temizliği, denetim gibi hizmetleri yürütüyorlar. Bunları halk seçiyor belediye başkanlarını. Ama illerdeki en büyük yönetici kimmiş arkadaşlar? Valiymiş. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. İller kendi içinde küçük bölümlere ayrılıyor. Bunlara biz ilçe diyoruz arkadaşlar. İllerin bir küçüğüne ilçe diyoruz.
İlçelerden birkaç tane örnek verecek olursak mesela Zeytinburnu ilçesi var İstanbul'dan. Ondan sonra Ereğli ilçesi var arkadaşlar. Hem Konya'da hem de Zonguldak'ta Ereğli ilçesi var biliyorsunuz. Ya da bilmiyorsanız öğrenmiş oldunuz. Bir örnek daha verelim. Bir de Isparta'dan Şarki Karaağaç ilçesi var mesela arkadaşlar. Bu ilçeleri kim yönetiyor peki arkadaşlar? Biraz önce söylediğim belediye başkanları var. Evet, il ve ilçelerde halk tarafından seçilen belediye başkanları var ama devlet tarafından atanan en büyük yönetici, ilçelerdeki en büyük yönetici kim arkadaşlar? Kaymakamlardır arkadaşlar. Bunlar da hükümetler tarafından, daha doğrusu İçişleri Bakanlığı tarafından atanıyor arkadaşlar. Sonra ne var arkadaşlar? Kasabalar var. Tabii bu kasabalar büyük olan, büyük şehir olan illerde değil, küçük illerde. Mesela İstanbul büyük şehirdir, Konya büyük şehirdir. Ondan sonra İzmir büyük şehirdir, Ankara büyük şehirdir ama Karaman biraz daha nispeten küçüktür. Niğde biraz daha küçüktür. Ağrı biraz daha küçüktür. Bu küçük illerde kasabalar var arkadaşlar. Kasabaları kimler yönetiyor biliyor musunuz? Kasabaları kasabadaki yaşayan insanların seçmiş olduğu belediye başkanları yönetiyor arkadaşlar. Mesela bir örnek verelim. Karaman'da Sudurağı kasabası var. Burayı kim yönetiyor biliyor musunuz? Oradaki insanların seçmiş olduğu belediye başkanları yönetiyor arkadaşlar. Ardından kasabalardan sonra köy ve mahalleler var arkadaşlar. Köy ve mahalleleri ise kimler yönetiyor? Hepimizin oturduğu mahallede bir ne vardır? Muhtar vardır. Köyleri de aynı şekilde arkadaşlar muhtarlar yönetiyor. Halk tarafından, oradaki yaşayan insanlar tarafından seçilen muhtarlar yönetiyor arkadaşlar. Evet, yönetim birimlerini öğrendik arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili soru çözelim ki öğrendiklerimizi daha kolay pekiştirelim. Evet, birinci sorumuz en küçük yerleşim birimi hangisiydi arkadaşlar? Şimdi köy var. A köy, B il, C ilçe. Bunlardan en büyüğü il, iller ilçelere ayrılıyor. İlçeler en küçüğü arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A olacak. En küçük yerleşim birimimiz köydür arkadaşlar. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda arkadaşlar ne var? Mahalle ve köyleri kim yönetiyordu? Kaymakam neyi yönetiyordu arkadaşlar? İlçeleri. Vali nereyi yönetiyordu? İlleri yönetiyordu. Evet, muhtarlar mahalle ve köyleri yönetir arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkıdır.
Üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. İlçelerde devleti temsil eden yönetici hangisidir? Vali illeri temsil ediyordu. Muhtar mahalle ve köylerde oluyordu arkadaşlar. Evet, kaymakam ilçeleri temsil ediyordu arkadaşlar. Devleti temsil ediyordu daha doğrusu ilçelerde. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Yaşadığınız yerin çöplerin toplanmasını, temiz ve sağlıklı olmasını sağlayacak kurum hangisidir? Hastane midir? Çöpleri hastaneler mi toplar? Hayır. İtfaiye? İtfaiyenin de böyle bir görevi yok. Ama belediyeler arkadaşlar, biraz önce konuyu anlatırken de söylemiştim. Belediyeler temiz ve sağlıklı bir çevre sağlamak için çöpleri toplar arkadaşlar. Her gün görüyorsunuzdur arkadaşlar, şehirlerde yaşayanlar çöp arabaları geliyor. Belediyeye ait çöp arabaları, çöpler toplanıyor, gidiyor. Bunu kim yapıyor? Hangi kurum, hangi birim yapıyor? Belediyeler yapıyor arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, 5. sorumuz. Yerel yöneticilerden hangisi seçimle görev alır? Evet, belediye başkanı. Evet, belediye başkanı seçimle görev alır arkadaşlar. Ama B şıkkındaki vali, C şıkkındaki kaymakam hükümetimiz, devletimiz tarafından atanan kişiler arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır. Bir sonraki sorumuza bakalım ne diyor? Aşağıdaki yönetim birimlerini ve yönetenleri eşleştirdiğimizde hangisi doğru olur? Şimdi köy diyor. Köyü kim yönetir arkadaşlar? A şıkkındaki köyü. Köyü muhtar yönetir. Yani A şıkkına 2 diyen şıkkımız doğru. Yani A maddesine 2 diyen ne var? B şıkkı var arkadaşlar. Ondan sonra ilçeyi kim yönetir? Kaymakam. B'ye 3 diyeceğiz. İli kim yönetir? Vali. C'ye de 1 diyeceğiz. Yani cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Balıkesir B şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. Aşağıdaki yöneticilerden kaç tanesi seçimle göreve gelir? Vali, belediye başkanı, muhtar, kaymakam. Vali ile kaymakamın devletimiz, hükümetimiz tarafından atandığını söylemiştik. Belediye başkanı ve muhtarlar, yani bunlardan iki tanesi seçimle göreve gelir arkadaşlar. Cevabımız B olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konumuzun ve soru çözümümüzün sonuna geldik. Umarım faydalı olmuşuzdur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler ve sağlıklı günler dileriz.